Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Nether'a gideceğiz bugün. Ben her şeyi ayarladım arkadaşlar önceden. 3 şalkır. Her şeyimiz tamam. Bir şey yapamaz bunlar. Güzel bir like bekliyorum sizden arkadaşlar. Gel bakalım. Hop. Gölgede olduğu için yanmıyor. Evet arkadaşlar, şarkılarda bu şalkırlarda bayağı şeyler var. Şimdi hazırsanız Nether'a gidelim. Şimdi Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu geldik. Slime seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Magma küpü. Bunun bir seri haline gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atın. Neredesiniz? Gelin buraya. Hayır. Hop. Arkadaşlar size şalkırlarda ne olduğunu göstereyim bir. Birinci şalkır, ikinci şalkır ve üçüncü şalkır. Bunlar boşmuş. Çünkü bunları yanıma bir şey olursa diye aldım arkadaşlar. Hepsi boş. Envanterimiz dolursa diye bir şey doldurmadım. Şimdi gidelim. Gastı var. Of. Ay ya Allah. At hadi topu. Bakacağız. Nerede? Oh, onda kocaman şey. Canımız çok az kaldı. Hemen oldu. Kaç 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 kaç. Olmadı burası.
Lav gezerler de varmış ya. Aşağılarda. Kaçmamız lazım. Gel. Hop. Oo. Üstüme zıpladı arkadaşlar ya. Hop. Lava bir bakacağım. Evet, çok soruncu. Yine mi sen çıktın karşıma? Arkadaşlar bu gazlar hep geliyor bizim yanımıza ya. O topu geri... Ya bu... Of, kaçtı son anda. Vuramıyor ki daha, nereye atıyor? Of. Bir bıraksanıza magma küpleri. Şu gaz nerede? Oo. Hadi. Ya. Hop. Evet. Şimdi sıra bunlarda. Yine mi geldin ya? Sen kaç canlısın böyle? Evet. Bunlar burada geri doğuyor. Biz buradan gidelim bence arkadaşlar. Uçan bloklar. Şu bak. Arkadaşlar göğüslüğümüz kırıldı. Göğüslük yok yanımızda da. Piknik nereden alırız karşımıza çıkarsa. Tabii bu biyomda. Yanıma blok da almadım ki. Kaza kaza çıkacağız işte. Burayı kaz işte. Gaz sesi duyuyorum yine. Arkadaşlar yine gelecek. Yine top atacak. Etrafı dağıtacak. Lav çıktı. Lav havuzundaymış. Yok. Lavın altından çıktık. Yine mi aynı yere geldik? Her yerde lav var. Bu nasıl bir iş? Ya yine mi siz şu magma küpleri? Ben de yanmıyorum lavda. Oo, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Teşekkürler. Hadi ben kaçar. Görüyorsunuz mu arkadaşlar ya? Hop. Nasıl atmaya çalışıyorlar ama. Hop. Hop.
Hadi bakalım, bay bay. Oh. Allah. Bunlar da geldi. Her bir yanımı sarıyorsunuz siz ne zaman? Göz her yerde görüyorum ya. Hop. Gaz mı yine? Sen kaç canlısı yine mi? Gel. Gelsin gel. Hı, tamam öldü. Şu büyük magma küplerinin yanına yaklaşmayalım ya. Kaç milyon tane doğuruyorlar yani. Şunları alayım. Şuradan. Şöyle topla topla. Arkamıza gelmesin bir anda ya şimdi. Şuraya biz yukarı bir çıkalım ya. Şuradan kazarak. Şurayı arkamızda kapatalım, gelmesin magma küpleri. Şöyle. O neydi öyle ya? Burada bir şey patlamış. Ay, yan patlamış. Kapat kapat. Gelecekler sonra. Kaç tane geliyor zaten. Küçükler geliyor şurada. Hiçbir şey yok. Tamam hadi çıkabiliriz artık. Gaz sesi duyuyorum yine. Yukarıya çıktıkça arkadaşlar dediğim gibi bu videoların daha çok gelmesi için like'ları bir 10.000 yapalım. Oo. Arkadaşlar size duydum, duyuyor musunuz? Biz buradaydık zaten. Allah geliyorlar. Oo. Geç içeri, geç geç. Kapat şurayı, kapat. Oh. Son anda kapattık. Şuraları da kapattı ya. Bu magma küplerinden anlaşılan kurtulamıyoruz. Şuraya doğru kazmaya devam edelim ya. Ne olacak bunlar böyle? Şöyle biraz yukarıda çıkalım. Kuvars bloklarına geldik. Yine gaz sesi. Nereye gideceğiz biz bu gidişle ya? Sıkıştık buraya. Hı. Gaz sesleri duyuyorum yine. Şurayı aç, komple aç.
Çıkalım şuradan da. Allah! Lava denk geldik. Ateş direncimiz vardı da. Biz yukarı çıkacağız ya arkadaşlar. Işık olsun diye açalım şurayı. Neresiydi orası? Orası değildi. Şuraydı. Hop. Hop. Evet. Çok güzel oldu ya. Artık ışığımız da olduğuna göre çıkabiliriz. Bay bay lav. Lav. Bay bay, görüşürüz. Bir dahakine geri geliriz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi çık çık çık. Yine bir gazlarla boğuşacağız ama. Arkadaşlar çıkacak karşımıza bence. Maşallah ne bitmez çıktın kardeşim sen de ya. Çık çık gitmiyor arkadaşlar. Ne bereketli çıkmış burada. Heh, şöyle evet. Dağın içindeymiş arkadaşlar. Buralarda gelir o magma küpleri şimdi zıplaya zıplaya. Bakın arkadaşlar her bir yanımız sarıl diyeceğim de. Bu portal bu kadar niye büyük ya? O kadar büyük portal mı gördün? O kadar büyük portal yok ki. Şöyle topla topla blok topla biraz. O kadar büyük portal yani yarısı kadar oluyor. Şöyle gidelim bir. Magma küplerine ne oldu? Hadi, gelemiyorsunuz. Şuraya tırmansa arkadaşlar var ya, gelebilir aslında, çok iyi zıplarsa buradan buraya zıplar. Arkadaşlar bu videoların daha çok gelmesi için kanala like atıp kanala like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hele şu şeyler bir gitmedi ya. Başımızdan ya. Hadi gidin artık siz de evinize. Magma küpleri hadi ne duruyorsunuz? İşimiz var bizim.